Fıtı fıtı. Selam. Ha, Nigar geldin mi ya? Ahmet Kural değil mi? Hmm. Murat yok mu? Nigar Tan Hanım. Hoş geldiniz mekanımıza. Hoş bulduk canım. Ee, Murat nerede? <laughs> ee, buralarda buralarda. Ee, sen otur gelir birazdan. Biz tanışıyor muyuz? Bilmem ki. Ya sonuçta Nigar'cığım ikimiz de kamuya aitiz ya. Murat bahsetti mi bizden yani bizim projeden? Yo. Nigar tam bana hastaymış dedi. Ben de gerisini anladım zaten. <laughs> Öyle mi dedi? Öyle dedi. Birazdan kendi gelecek zaten ona sorarsın. Ee, sen de bir hoş musun yani ha? Yani de hoş ama işte ayarlandı her şey maalesef. Ney? Ney ne? Ya Nigar'cığım ben bugün bir yedim ama... Dur ne olur lafını unutma hemen geliyorum dur atma bir şey geldi. Aman abi uzatmalı bir belalısı var bak bu sakın bulaşma. Bulaşmıyoruz oğlum dertleşiyoruz. Ahmet benden söylemesi. Tamam yürü git. Ay çok özür dilerim ya. Ay, koskoca Nigartan masana gelmiş. E bari bir şey ısmarla yani. Allah Allah, ısmarlarız ya. Murat gelsin, Murat ısmarlasın. Zaten senin ne işi var? Ay, evet vallahi ya. işimiz i̇şimiz var Murat'la. Ay, haberleri çıkmışız. gördüm acaba? Af, <laughs> <laughs> buyur. Çok güldüm ya. Ama yani sinirden. Ay, bir de fotoğrafımızı bulmuşlar. Üf, nereden buldularsa. Bir de sevgiliymişiz güya. Kim kız onlar? Ay, kim olacak gazeteciler? Yakıştırdılar galiba bizi. Televizyonda var mı? Yok yok. Televizyonda daha çıkmadı da Üf, İnternette her yerde Facebook, Twitter her yer yıkılıyor ya. Görüntü yok demek ki. Görüntü olsa televizyona çıkardı. Ay Murat gelse de bir hemen konuşsak çözsek şu işi ya. Ay Ahmet ya. Ay yeni single'ın klip öncesi olacak şey mi bu ya? Ya Murat çok kızacak buna ya. <laughs> ah! Lan oğlum müzisyen filan çıkmayacak mı daha ya? Hadi! Ne haber Nigel, ne yapıyorsun? Ay hadi hemen, hiç beklemeyelim, hemen çıkalım rahat. Oğlum, aşkın işten ayrılmış lan. Hadi, sebep? Söylemedi ki. Nigel, ne haber? Çengel bulmaca gibi, konuştu konuştu gitti. Daha! Ne böyle ne haber Nigel, ne haber Nigel? Tayyip Aslı'nın askerlik arkadaşı. Hadi yürü gidiyoruz, hadi, hadi. Bir iki dakika dur ya. Abiler, hale meselesini sürpriz bir şekilde çözdüm. Bundan sonra arkadaş kalacağız. Ama tabii ben bu şekilde sırıtmayayım. Siz dertlisiniz, dertliyiz yani. Dertliyiz Sade. Kader işte kardeşim, içelim. İçerim anasını satayım. Aa! Ay sıkıldım be! Koca ne ben ya! Ay ilgilensenize biraz benimle. Ne gerzim ya? Edebinle içeceksen içelim vallahi bak. Bu akşam çok dertliyiz. Tamam. Bak senle ilgilendik. Hadi. Hadi. <laughs> Lan çalgı şengi falan yok mu? Hadi bekliyoruz ya. Nerede kaldı ya? Birazdan ünlü popçu Nigar Tan ve sarışın aktör Murat Cemcir buradan geçerken bizlere yakalanacaklar. Tam bir baskın niteliğinde olan karşılaşmayı Nigar Hanım tabii ki yalanlayacak. Zira geçtiğimiz günlerde ikilinin fotoğrafları basına sızmıştı. Okey. Evet geç kaldılar. Gelir gelir. Gelmezse biz çıkarız. E bandı yetiştireceğim daha. Hadi çıkalım. Çıkalım o zaman. Rezalet hazır mısınız sevgili seyirciler? Birazdan kapı açılacak ve bütün bir yaz Nigartan'ı konuşmaya devam edeceğiz ve içerden ayak sesleri gelir ve kapı açılır. Buyur. Çektiniz mi? E kimse yok burada. E hadi olduğu kadar hadi hadi hadi. hadi. hadi, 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 hadi. Ablacığım yanlış adres ya. Murat Cemcir yer mi bunu ya? Ahmet Krala hadi ablası. Hadi ablası. Hadi hadi. Ya ay! Ulan Cemcil'im! Ulan Murat! Sayılanlardır alasın bana! Lan! Sarı bana! Fıtı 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 fıtı. Bir şey olmadı mı ya? arkadaşlar, ya. Yartan. Ha bu benle geldi. Demek ki bir şey olmamış. Niye olmadı lan? <laughs> sürpüş almış, sürpüş almış, sürpüş almış, sürpüş almış. Sürpüş